Hadi afiyet olsun, geldim. Koltuğun altı bozmuş.
Sağ ol.
Ay.
Oğlun uyuyor mu hala?
Uyuyor, ne yapsın? Dün bütün gün iş aramış.
Ya ne iş aramış Allah'ını seversen ya. Geçen gün arkadaşlarım çoluğundan çocuğundan bahsetti. Herkes kızını oğlunu övdü. Ben pas dedim ya. İnsan evladı için joker hakkı kullanır mı ya?
Yapma deme öyle, gitme çocuğun üzerine.
Ya ben artık utanıyorum ya. Rezil oluyorum, kahveye gidemiyorum ya. Kötü Hayrettin'in oğlu bile iş buldu ya.
Ne bu iş bulmuş?
İkinci notere başlamış.
Ay keşke birinciye başlasaydı.
Halime buna mı takılıyorsun şimdi ya?
Ya bir daha iyi diye diyorum.
Kız sus tamam. Şu oğlanı çağır gelsin zıkkımlansın burada.
Serkan! Serkan! Yok duymuyor.
Ben duyurayım mı şimdi? İşsiz! İşsiz! Bak bak şu hareketlere bak. Nasıl özgüvenli yürüyor ya. Bunu yolda görsen işsiz demezsin ha.
Şşş, sen de.
Sana da günaydın babacığım.
Ha, yani.
Gel canım, hadi bir şeyler. Hadi.
Çok da aç değilim de.
Hı.
Şöyle şey... Bir şey mi oldu babacığım?
Salatalığa savaş açtın lan. Salatalığı mızrakladın lan. Yavaş yavaş ya. Ha tabii dün çok çalıştın, enerji harcadın değil mi? Enerjiye ihtiyacın var senin.
Baba çok fazla abartıyorsun. Al. Al. Bıraktım. Ye.
Allah.
Lokmalarım sayılıyor bu evde benim ya.
Olur mu oğlum ya? Allah'ını seversen senin yediğin 7 kilo salatalıkla, 2 kilo helvayla, 15 tane zeytinle, 22 tane yeşil zeytinle ben batar mıyım? Batmam değil mi?
Aman sen de abartma. 2 tane sarı zeytin yedi çocuk.
Hı.
Sen de düzgün ye, göze batma.
Of ya.
Oflama oğlum. Oflama, neden ofluyorsun yavrum? He? Halime, bizim oğlan uçak mühendisiydi değil mi? Ha, bak şimdi hop geliyor Sabiha'dan kalkıyor uçak.
Evet, o canım benim.
Uçak kalkamıyor. Neden? Çünkü işsiz. Sana ne kalkıyor biliyor musun? Minibüs kalkıyor. Minibüs.
Aa.
Al şunu ağzına çal.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim. İstemiyorum. Lanet olsun yemiyorum ya.
Aa.
Lanet olsun mu? Çocuk o kadar işsiz ki Amerikan sinemasını bitirmiş ya.
Allah Allah.
Hah, doğru olan bu oğlum, Allah Allah.
Ya iyi, tamam sen de şey yapma. Hani sen dün iş görüşmesine gitmişsin. Ne oldu o iş?
Yok. Fiyatta anlaşamadık.
Kaç para maaş verdiler?
30.000.
E iyi.
Benden istediler.
O ne lan?
O nasıl iş lan?
Piyasa çok kötü. Farklı bir sisteme geçmişler.
Bak, herkes çok kötü durumda bundan acaba belki hani...
Oğlum, dün markete gittim, alışveriş yaptım, 55 lira tuttu. Kasiyer bana dedi ki 50 lira verseniz yeter. Lan marketin bizim eve katkısı senden daha fazla lan.
Tamam lütfen sen de tamam çocuğun çok üzerine gidiyorsun.
Ne?
Şeyi bozulacak, psikolojisi, sus.
Sağ ol anne, teşekkür.
Nasıl sen de?
Ne oluyor ya?
Lan kes!
İşsiz işsiz konuşuyor değil mi?
Yapma şöyle bak çocuğun psikolojisi bak güzel konuş lütfen ya.
Anne seni
Sus lan dümbük! Göze bakma dedim sana kaç kere.
Ne oluyor ya ben... Tamam ben işi aramaya gidiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın. Allah Allah.
Ya atarlanıyor kız.
Sen niye işe gitmiyorsun?
Ben emekliyim lan.
Git o zaman bulaşık yıka. Her şeyi ben yapayım. Ben neden emekliliğe ayrılamıyorum? Geç içeri.
Kadın tamam, kadın kafayı yedi vallahi yedi.
Ya birbirimizi anlayalım, huzurlu olalım diye diyorum bir tanem. Yoksa ben ne derim?
Heyecan yapma. İş görüşmesine ilk defa girmiyorsun. Reddedilirsen ilk defa reddedilmeyeceksin. Oğlum ben bayağı ezik gibi davranıyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan şöyle çalayım.
Buyurun.
Gelebilir miyim yani?
Gelebilirsiniz.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Ben iş görüşmesi için gelmiştim.
Tabii buyurun oturun. Ne iş yapıyordunuz?
Ben mühendisim, uçak mühendisiyim.
Kaç dil biliyorsunuz?
3 dil biliyorum.
Yüksek lisans yaptınız mı?
Tabii tabii yaptım ben.
İyiymiş.
Yani aldın mı işi?
Bilmiyorum ki ben de iş başvurusu için geldim.
Neden orada oturuyorsunuz?
Rakiplerimi tanıyorum.
<laughs> Allah Allah, saçma sapan konuşma ya.
Neyse ben gideyim.
Nereye?
Siz beni elersiniz ya, ben boşuna uğraşmayayım. Şunu da vereyim. Ben gittikten sonra okuyun, tamam mı?
Çattık ya. Beni... Küfür yazmış ya. Allah'ım yarabbim.
Buyurun.
Sen de eğer rakip tanımaya oturuyorsan baştan söyle. Yoksa... <coughs> Patronuz galiba. Efendim ben iş görüşmesine geldim.
Evet, şu an ne işle meşgulsünüz?
Şu an işsizim. Yani iş görüşmesine o yüzden geldim zaten.
Maalesef işsizlere iş vermiyoruz.
Nasıl yani? Ev miyim ya ben? İşsize vermiyoruz ne demek? Efendim ya işsizim ki iş başvurusuna geldim işte iş için.
Biz işi olanlara ek iş veriyoruz.
E tamam, kiminin ek işi, kiminin tam işi.
Ne güzel konuştun ya, yazıyorum buraya.
Yani güzel bir şey. İşe alındım gibi mi?
Evet, buyurun çıkabilirsiniz.
Ne demek ya çıkabilirsiniz? Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim oraya iş baş... Çıkmıyorum. Hadi gel çıkart ya. Şikayet edeceğim sizi.
Ya kime şikayet edeceksin sen ya? Ha, kime şikayet edeceksin?
Ne var? Avukat tutacağım, şikayet edeceğim.
İşsizsin oğlum, sen avukatı nereden bulacaksın?
Kredi çekerim, öderim parasını bulurum.
İşsizsin oğlum, kredi verirler mi sana?
Ailemden borç alırım.
Allah Allah! Ailen seninle mi uğraşacak oğlum? Sen işsizsin.
Döverim lan seni.
Sen işsizsin oğlum ya. Nasıl döveceksin beni?
Ne var canım, enerjim mi olmayacak işsizim, yemek yemiyorum diye. Ha o işler öyle olmuyor beyefendi. Ay gözüm karardı fena. Ay vallahi siz beni böyle döversiniz.
Hadi kardeşim hadi. Hadi.
Şunu alın, ben çıktıktan sonra okursunuz. İyi günler.
Ben de senin.
200, 200, 100, 200, 50, 100, 100, 200, 100, 200, 200.
Sen öyle saymıyorsun ki onları. Tek tek söylüyorsun ne olduğunu.
Saymayı bilmiyorum ki ben.
Sen dilenci misin?
Evet, sen hırsız mısın?
Yok, işsizim.
İşsiz misin? Daha kötü. Yazık lan, üzüldüm sana. İstiyorsan gel benim yanımda işe başla. Haftalık 20 bin lira veririm.
Haftalık 20.000 mi? Sigortası var mı?
Yok, biz Bağkurluyuz.
Ne diyorum ben ya?
Yaparsın oğlum, ne olacak ya? Millet hiçbir şeye para veremiyor. İyilik olsun diye parayı bana veriyor. Vallahi parayı nereye koyacağımı şaşırdım ya.
Harbi mi?
He.
Ne yapmam lazım?
Böyle bak elini kolunu bükeceksin. Bana para ver. Bana para ver. Bana, bana, bana. Çok kötü olmuyor. Ben de fark ettim olmadı. Sen baby face'sin çünkü. Sana para vermezler. Senden para alırlar. Yazık.
Ulan bu işi bile alamadık ya.
Yazık.
Paran düştü.
Düşmedi ya, ben sana bıraktım. Başımın gözümün sadakası olsun. Yazık. Çok kötü durumda.
Ulan dilenci bile bana para veriyor ya. Ne duruma düştük? Allah'ım sen yardım et. Ne olur bir yol göster. Ne olur ya. Hayırlısı buymuş demek.
Serkan Bey kasaya lütfen.
Ama kasadayım ben zaten. <laughs>
Mikrofonu yeni aldık da. Onu deniyorum. <laughs> Canım benim. <laughs> Memnun oldum. Hangi rüzgar attı seni buraya şeker çocuk? Nasıl düştün buralara?
Nasıl düştüm?
Aha.
Ben normalde uçak mühendisiyim de öyle iş bulamayınca uzun bir süre ben de burada işe başladım ama memnunum yani.
Ay, ay. Bilirim, bilirim. Onu ben çok iyi biliyorum.
Siz de mühendissiniz.
Hayır, ben ilkokul mezunuyum. Ay.
Pardon, bu tuzun büyüğü var mı acaba?
30 gayet büyük hanımefendi.
Pardon Yeliz Hanım, siz müşteriyle ilgileniyorsanız beni bir müdür çağırmış, ona bir bakacağım. İlk günüm ya herhalde. Ondan bir şey söyleyecek.
Tamam. Tamam şekerpare.
Kolay gelsin.
Şekerpare diyebilir miyim?
Demeseniz daha iyi olur.
Tamam aşkım. Bu arada 200 TL ve üzeri alışverişlerinizde kasa arkası ürünlerimizde %50 indirim yok. İster misiniz?
Yokmuş zaten, niye isteyeyim?
Ay olsun ister misiniz yani?
İstemem, ben tuzluk almak istiyorum sadece.
Anket yapıyorum. Nasıl yapıyorduk o zaman? Şöyle.
Ateş etmiyor. <laughs> Basıyorum ama yok yani.
Birini mi çağırsanız?
Bir dakika ben halledeceğim. Bak. Hayır çıkmıyor ya. Serkan Bey kasaya lütfen.
Müdür bey, koli taşıtıyor da.
Ha öyle mi?
Ne oldu?
Ya çok... Şöyle bir şey var. Şimdi bunun barkodunu ben göremedim. Bunu okutamadım. O yüzden seni çağırdım. Uçak mühendisi de yapar yani.
O barkod şuradan okutuyor ya bak. Burasını açmamışsın. Heh, bak.
Aha! Ah.
Gördün mü?
Çok sağ ol. Harikasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Müdür bey beni yine çağırmış. Bir şey söyleyecek herhalde. Kolay gelsin.
Tamam.
Evet, bu arada...
Bu arada <laughs> bana aşık da söylemiyor.
Beni hiç ilgilendirmiyor bu arada. Kartla ödeyeceğim.
Posla alacağım.
Ne alaka?
Canım sen neyle ödeyeceğini söyleyebiliyorsun da ben neyle alacağımı niye söyleyemiyorum? Allah Allah ya. Bu kasiyerleri artık örselediğiniz yeter ya. Saygı lütfen.
Estağfurullah, tabii ki örselemiyorum. Yani şöyle buyurun, ödemek istiyorum sadece. Temassız var bu arada.
Aa bende temassız yok ya.
Nasıl yapsak?
Şöyle mi yapıyorduk? Bende temaslı yani. Böyle, böyle takıyorsun. Ben sadece bunu öğrenebildim.
Ben nasıl ödeyeceğim peki bunu? Bir çözümünüz var mı?
Çözüm şu. Alo, <laughs> şaka. Serkan Bey kasaya lütfen. Yani uçak mühendisi sonuçta.
Heh. Müdür bey paspas yaptırıyordu da.
Ha.
Ne oldu?
Ya bunu da Serkan, şöyle bir şey var. Şimdi mesela hanımefendi temaslı demek istedi. Da bende de temas yok. Ben taktım bu kadar yapabiliyorum.
Ne diyor la bu?
Ben hiç çözemedim yani, siz çözersiniz diye düşündüm.
Ula mı?
Temassız olmadı mı?
Evet, benim kartımda temassız var ama cihazda yok bir şey yani.
Hayır. Ben taktım.
Anladım, anladım. Şöyle yapalım. Bendeki postan çekelim.
Hı.
Buyurun isterseniz. Siz halledersiniz. Kolay gelsin. Müdür bey beni çağırmış. Bir şey isteyecek herhalde. Kolay gelsin. Ben.
Sağ ol, sağ ol. Uçak mühendisi ya, biliyor hepsini.
Öğrendim ben de uçak mühendisi oldum. Artık ben ödeyebilir miyim bir şey? Lütfen hadi ya.
Tamam bir saniye.
Fiş de alacağım bu arada.
Ay.
Ne? Ay ne?
Fiş bitmiş.
Ne yapabilirim ben? Ama ben bu tuzluğu alacağım. Sadece tuzluk ve fiş istiyorum ya. Fiş benim için çok...
Canım benim, ben sana bu tuzluğu vereceğim. Ben sana bu tuzluğu vereceğim, emin ol.
Hadi lütfen.
Birazcık bekle ya.
Fiş de çok önemli.
Sabır lütfen.
Şöyle, buyurun müdür bey.
Paspas yaptığı için yerlere basmak istemedim.
Ha ondan mı?
Yoksa öyle işçinin tepesine çıkacak bir patron değilim.
Ha okey.
O bastı ama.
Doğru, orasını unuttum. Neyse sen tekrardan bir paspas yap bakalım buraya. Hadi bakalım.
Ben yaparım müdür bey.
Hadi bakalım, haydi.
Sağ olun müdür bey. Müdür bey sırtımda taş... Ne oldu?
Ya bir tanem, bir tanem diyebilir miyim?
Hayır.
Tamam sevgilim. Şöyle bir şey var. Ben bunu taktım tam okey ama bunu da silip bitmiş. Fış yok.
Evet, fiş benim için çok önemli. Fişimi alabilir miyim? Bakacağız edeceğiz sonuçta yani oradan. Bir fiş de veremediniz yani.
Şuradan, Bu silip işim taktık mı? Hallolur ya.
İçine.
Tabii buyurun. Şöyle verdik mi? Hallolur, merak etmeyin hemen.
Lütfen bir fiş verecek ya sadece.
Tamam, fiş tabii ki alacaksınız.
Veriyorum.
Önemli, özür dileriz.
Bir tuzluğa mı ya o kadar?
Bu da kartınız. Buyurun.
Teşekkür ederim yani. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Atabilirsiniz, sağ olun.
Ben bunu deşerim ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmişim burada çalışıyorum yani. İnsana hiç saygısı yok ya.
Evet, evet.
Saygı lütfen. Serkuşum. Şimdi sen biliyorum çok yoruldum falan filan. Paspas falan attın. İşte müdür bey falan taşıdın buralara, koli falan götürdün. Bayağı yoruldun.
Evet.
Ben bir molaya çıkıyorum. Okey.
Sen çıkma olaya ya. Hak ettin. Ben çalışayım.
Serkan Bey, Serkan Bey, tebrikler. Sayenizde ciromuz %100 arttı biliyor musunuz? İyi ki mühendislik okumuşsunuz. Ve performansınızdan çok memnun olduğum için...
Zam mı geliyor yoksa?
Hayır, tatile gidiyorum. <laughs> Siz çalışacaksınız ki ben para kazanacağım. Biraz daha çaba, biraz daha çaba. Haydi bakalım, görüşürüz.
Nasıl müdür ya?
Gel burada. Ay anne!
Ah, Anne!
oğlum! Geldik bir tanem. Oh, canım benim.
Oğlum, Evladım benim, gurur duyuyorum sana.
Sağ olun.
Gerçekten iş buldu, çok güzel oldu. Benim söylediğim iş değildi ama bu da iyi oldu. Boş ver.
O neydi?
Ya babam otoparkta iş bulmuş tabela olarak.
Aa, tamam, zamanla yükselir de.
Ne yapayım anne, gel gel yapan tabeladan nasıl yükselebilirim? Ne, bariyer mi olacağım? <laughs> Duman mı olayım değil mi?
Olsun olsun oğlum. Seninle gurur duyuyoruz. Gerçekten aile ekonomimize katkıda bulunacaksın sonunda.
Bak, normalde sürpriz yapacaktım.
Ne oldu lan?
Akşam sürpriz. Bugün ilk maaşım yattı.
Yapma.
Ve ben eve ne aldım?
Ne aldın oğlum, heyecanlandırma lan. Hı? Hı mı?
Zeytinyağı! Zeytinyağı aldım.
Tam da dibi geldiydi vallahi.
Canım, bugün
Allah'ım. Yaşasın. Allah'ım, üniversite mezunu mühendis oğlum kasiyer oldu.
Buna da şükür be.
Benim oğlum üniversite.
Başlıyor şimdi mutfakta.
Bunlar.